Harbiden bir şeyden, dondan kaynaklanıyor.
Yürü duruyor ya.
Vallahi.
İğneye ver canım.
<laughs> Amına koyayım ben de iyiliği alırım.
Sövme ya. Kadar.
Tövbe tövbe. Unuttuk ya.
Hani oğlum bunun kolonyası molonyası yok mu?
O damlattım yok o da. Şerif. O kılları niye kesmedin pislik herif?
Şu kolonyayı ver kolonyayı.
Niye lan?
Ne oldu?
Al.
Götüne dökeyim.
O kadar damlattım ya. Selülitlerin çıkmış Şerif.
Kaç tane de şimdi?
Oğlum geçen de soldan vurmadım adamı sen.
Baba.
Şerif sağdan vursun mu çıkartıp da?
Niye orospuluk yapıyorsun ya?
He? Çıkart da sağdan vur Mahmut.
Ben söylemiyorum.
He?
Tamam gelmiyor devam. Oğlum niye güldürüyorsun ya?
<laughs> Şerif tamam. Az sıkma Mahmut. Dursun biraz daha şey orada yine. Dur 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 sok. Çıkarma. Şerif YouTube'e yapacağız bunu.
Dur dur.
YouTube'e dur. Az Mahmut yok şey. Dur. Gör, götü görükmüyor oğlum dur.
Orada
Ana göt aşağıda kalmış. Dur Şerif sığma dur elini.
Yaşar'ı göstersene. Yaşar'ı bir tane çekeyim. Yine yardım çıkarmış.
Şerif şey Yaşar. Az selam el salla şuraya.
Aldır oğlum ya.
El salla el.
Kapat kapat.
Öperim ha. Utanma.